Oh be, mesai de bitti. Şimdi eve gideyim, ayaklarımı neyimi uzatayım. Televizyonu da açayım, YouTube'dan bir şeyler izleyeyim. O ne la? Mesaj geldi, bakayım. Ben senin gibi komiserin ta... Neyse, yapacak bir şey yok, gideceğiz. Ambulanslıktan şey ettim yani, istifa ettim, polisliğe geldim, burada da rahat yok abi. Biz şimdi ne yapacağız? Ta il dışına gideceğiz ya. Ta il dışına gideceğiz ya. İlçe yani, il dışı dediğim de ilçe. İlin dışının ilçesi yani. Boş ver neyse. Ee, neyse yavaş yavaş yola koyulacak. Ben şuna yolda biraz daha söveyim. Ee, gece gece bana iş verdi, daha yeni girdim diye. Neyse yolda ben size gene hikaye hikaye anlatırım hadi. Neyse canım sıkıldı, yolda giderken size bir şeyler anlatayım. Şimdi ben buraya girdim, iki tane de suçluyu getirmişler. Tamam, nezarethaneye sorguya alıyorlar. Ben de sorguyu dinliyorum, böyle bir kenara geçtim. Ee, kavga nedenleri de şuymuş. Adam adamın çaldığı silahı çalmış. Ee, bu yüzden de sen benim çaldığım şeyi çaldın diye bunlar dövüşmüş. Ben de dedim Allah sizin belanızı versin dedim böyle, tamam mı? Ondan sonra bunlar bana bir baktı. Ben böyle tabi dedim ne bakıyorsunuz la gevşekler falan ne dedim. Bunlar tabi bana daha iyice baktı. Sonra bunlar ne olduysa serbest kaldı. Ondan sonra dışarıya çıktım. Bana bir çaldılar abi, beni bir dövdüler bir dövdüler. Sen bize nasıl gevşek dedin, nasıl Allah belanı versin dedi. Ee, böyle seksen hafta hastanede yattım yani, o kadar söyleyeyim. Böyle kırılmadı yani, kırılmış gemiyi kırmışlar yani, bu kadar. Kırılmış gemiyi tekrar kırdılar yani. Bir kırdılar bir daha kırdılar, o kadar söyleyeyim yani size.
Tabi ben de o sinirle bunlara bir çarptım, bir çarptım. Sorguya gene alındılar ya. Tabi ben de hincimi o zaman aldım. Etraf polis molis kaynıyor. Ee, bana bir şey diyemezler. Ondan sonra çıktım. Yani bunlar gene ne olduysa çıktı. Beni bir daha dövdüler. Kırılmış gemiyi dört beş defa gene kırdılar bu sefer. Sen nasıl bize böyle yaptın diye. Ben de dedim daha tövbe dedim. Yani sorguya morguya girmeyeceğim dedim. Ee, sonra da böyle oldu işte, yani bu kadar. Hı, bir de güzel kaza yapak. Oh. Ee, Allah'tan ee, şey araba bize ait de devlete ait değil. E, masrafı kendimiz öderik, orayı boşver. Ee, neyse. Zaten az kaldı. Geldik geleceğiz. Şimdi ne demişti? City birde şu sokak şu, yani bura değil. Yani bir yarış pistinin oradalarmış. Böyle topluca bir haldelermiş. Şimdi oraya gideceğiz. Şöyle sirenleri de yakak da. Sirenler nerede? Elektrikte sıkıntı var. Ben dedim bunu bu elektrikçiye götürmeyin dedim. Bunlar salaklık etti, daha gittiler. Hayda. Kaçmışlar. Neredeler abi bunlar? Allah Allah. Buradalar dedi ama bana. Abi ben böyle komiserin ta. Neyse. Güzel de sövdüm ama ha. Çok güzel sövdüm. Ee, şimdi ne yapacağız? Komiseri arayacağız. Ne yapacağız? Çalsın bakayım. Hah, alo.
Alo.
Komiserim ben buraya geldim, ne suçlu var ne kaçak sigaracı var. Ee, bulsaydım zaten iki üç paket de size getirirdim. Siz merak etmeyin yani.
Oğlum ben sigarayı ne yapayım? Orada zaten ben sana toplu kişi var demedim ki. Orada bir kişi olacak. Orada bak bakayım. Orada illaki vardır bir kişi bak.
He. Bir kişi diyorsun yani.
He he bir kişi bir bak da illaki vardır yani bir kişi bak.
Tamam, ee, bakayım.
Ondan sonra yine şey yapar. Var mı bir kişi?
Bir kişi var evet.
O zaman sen onun yanına git bakayım, ağzını bir ara.
Ha, onun mu yanına gideceğiz?
Yok, benim yanıma geleceksin.
Tamam hadi kapat hadi.
Hadi bakalım zor gele.
Hiç sevmiyorum bu kansız komiseri de, yemin ediyorum ya.
Selamun aleyküm delikanlı.
Aleykümselam kanka.
Ee, sen de böyle bir kaçak sigaracılık tipi falan ne var da e, ben bir çözemedim yani seni.
Sen kim oluyorsun?
Arabadan anlaşılmıyor galiba yani bir problemin mi var ya da bana mı öyle geliyor anlamadım yani.
Kardeşim yani bizde öyle problemler olmaz. Eğer olsaydı zaten ben burada durmazdım.
Hmm, ama arayış şöyle şey yapabiliriz yani sen bana şöyle bir kolisinden sigara ayarlarsan bedavaya. E, tabii ben kullanmıyorum onları, ben de kaçak yoluyla satacağım da ondan şey diyorum yani anlaşabilirik yani. Anladın mı yani? Ya,
Ayarlarız ya, sıkıntı yok, öyle desene sen de kardeşim yani, hadi. Getir arabanı da koyalım.
mal mısın oğlum sen? Devlet arabasının arkasına sigara mı koyacaksın sen? Bir de kaçak kaçak. Sen malsın. Gerçekten diyorum sen malsın.
Hmm, o zaman şöyle yapacağız. Siz başka arabayla gelin, biz sana verelim. Ee, adresimiz şu ama sakın komiserlerine falan ver, ne verme. Ee, biz zaten e, değiştiriyoruz sürekli yerimizi.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Lan bedavaya koliyle kutuda ayarladık lan, yemin ediyorum var ya. Tabi ben kullanmıyorum onları, kaçak yoluyla satacağım yani. Bedava alıyorum paraya satıyorsun yani, bu kadar yani. Çok zor bir şey değil bu. Yani hiç zor değil yani, ne kadar zor olabilir ki bir sigara satmak. Araba da bozulmuş gitmiyor zaten. Heh. Neyse. Ben şimdi komisere ne diyeceğim onu anlamıyorum yani. Komiser... Neyse komiserim öyle bir adam yoktu derim. Yırtarım giderim. Oh dünya bana güzel ya. Benim gibi zekiler olacak bu dünyada, yoksa yaşayamazlar. Anlatabiliyor muyum? Tamam çok güzel anlatıyorum. Ee, neyse gençler bugünkü videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tabi bunun daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ee, bu arada size bir duyurum var. Eğer yine abi ilk abi şöyle ikinci ikinci ben öyle şeyleri dinlemem artık abi. Ben kalbimi atmam daha. Kalp atmam yani öyle şeyler. Tamam ilk defa izlemişsin. Yani ilk. Yani kalp mi atmam lazım illa yani. Bir daha atmayacağım abi ben öyle durumlarda. Sadece ne bileyim bir şeyler yazarsınız tamam amenna ben onları atarım. Aksi takdirde daha atmam. Yani ilk ilk diyene zaten katiyen yok. Zaten soru moru sorarsanız ben cevaplarım ama ilk diyene katiyen kalp yok. Haberiniz olsun. Neyse hadi görüşürüz.